Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Ali. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar Zula belli aralıklarla sınırsız makinalı kasası ve sınırsız nişancı kasası getiriyor markete. Ee, sınırsız makinalı kasasından e, son eklenen Tar yirmi bir silahı da dahil edersek sınırsız Tar yirmi bir, M P T yetmiş altı, M dört yüz altmış sekiz, Mehmetçik Pro, P doksan ve A K kırk yedi çıkıyor. Ee, onun haricinde e, günlü olarak da yüz yirmi, otuz yedi ve üç gün olarak vesaire de çıkabiliyor. Ee, ben e, videodan önce bayağı açtım arkadaşlar bundan. Bir yüz K'lık açtım. Sınırsız makinalıdan açtım. Sınırsız nişancı bir on tane açtım. Ee, Tar yirmi bir birkaç aylık oldu. Onun haricinde e, M P Mehmetçik Pro birkaç aylık oldu. Pek güzel bir şey çıkmadı. Desert, Huntsman vesaire onları saymazsak e, sınırsız bir şey çıkmadı. E, ben de e, video çekerek açmak istedim. Bakalım kasalarda çok şansım yaver gitmiyor benim ama e, son zamanlarda bir Süper Z P kasası açmıştım ve e, yüz bin zula parası çıkmıştı. Güzel şeyler olmuştu. Bakalım bunda neler çıkacak arkadaşlar. on, on taneyle başlayalım. üç günlük. üç günlük. Bayağı uzadı Tar yirmi bir. Desert. P doksan. M P T. Desert. Yine üç günlük Tar yirmi bir. üç günlük. Sürekli üç günlük çıkıyor arkadaşlar. Bir arttıramadık. üç günlük Mehmetçik Pro. Market, kasalar sınırsız. on kullanım daha alalım. <clears throat> üç gün. yedi gün. Artmaya başladı. üç gün. yedi gün. Bukta kaldım herhalde. Sürekli üç ve yedi geliyor. Değiştirelim. Şuradan sunucu değiştirelim. Şu on iki epey dolu görünüyordu. üç gün. yedi gün. üç gün. <clears throat> Hadi bakalım, bir sınırsız Tar yirmi bir çıksa harika olur. üç gün. üç gün. Son kasa. yedi gün Huntsman. Huntsman bayağı uzadı. Tar yirmi bir uzadı. Mehmetçik Pro uzadı. Ama biz sınırsız bir şey yakalayamadık. Şuradan. Hayır. iki. üç tane de sınırsız nişancı açalım. yedi gün. Bakalım bu kasada şansımız yaver gidecek mi? üç gün. Ee, daha önce de, daha önce de çıkmıştı L yüz on bir. Ee, bu da bayağı uzadı.
üç günde S R bir çıktı arkadaşlar. Ee, çok güzel şeyler çıkmadı. Kasalardaki şanssızlığım devam ediyor. Umarım size güzel şeyler çıkar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.